Evet hanımlar beyler, sevgili YouTube Gambay TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Hani size büyük sürpriz büyük sürpriz diyordum ya. İşte o büyük sürpriz karşınızda. Black Myth Wukong. Maymun Kral'ın yolculuğuyla oyuna başlayacağız. Bakalım hikayede bizi neler bekleyecek. Oyunu Türkçe yapmak için bir şey yaptım. Bu size 6. veya 7. kaydım olabilir. Çünkü bir FPS düşüşüdür, ses kaymasıdır vesairedir. Bu tarz şeylerle karşılaştım. Sildim, yükledim, dosya doğruladım, yükledim vesaire ama size bir şekilde gönderiyorum bunu. Umarım eğlenceli vakit geçiririz. Hadi başlasın sinematik. Ay anam vay. O ne oğlum? Devasa bosslar var. Şey diyeyim mi? Çok sağlam giriş yaptı.
人我保住了，经我取到了。
Bu arada tabii ki orijinal değil. Seslendirme yani.
俺老孙啥功名不要，只求回到这花果山终老，过过逍遥日子。上面的天王老子信不过我，我懂。让你小子带些虾兵蟹将过来虚张声势，又想唬我回去做神仙。嘿嘿嘿，我 也懂。
Aha, tekrar hizmet etmeye zorlamak istiyorlarmış.
我不懂的是，你他娘的杀我猴子猴孙！
Kurt değil miydi o? Evet, kurt.
蠢狗，放肆，还不退下！都记好了，他不是只普通猴子，他是有功的猴子，是封过佛位的猴子。
Meziyetli bir maymun.
这里 除了我，没人配与他单挑。
Bu maymun kral. Nasıl yani?
猢狲啊，猢狲，
Böyle mi edeceğiz?
我本不想与你这个手下败将再战一场。
Olur. Dur, kollar bir sıvayım hemen.
这样吧，一会儿若是你败了，我带你回天庭，他们 留在这里铲平花果山。
Yok, istemem. Bak ya, tehdit ediyor dağını gündüz ediyor.
若是 我输了，我定然不会罢休，他们照样铲平花果山。
Oğlum.
哎呀，生灵涂炭呢，好歹也同僚一场，是真不想打。要不你现在就跪下认个错，这事儿就算过去了，如何？
Diz çökmek mi? Bacaklarıma kramp girmiş uçmaktan. Çökemiyorum.
这么多年了，除了那只猪头，就属你最会扯淡，最能逗老孙开心。杨兄弟，你放心，待会儿我只拔下你额头上那颗眼睛尝尝鲜，其他两颗先给你留着，我让你亲眼看看我是怎么杀光天庭每一条狗的。这里的，上面的，还有刚刚那条黑的，留下点儿，一起上吧！
Evet. Hepiniz gelin bakalım.
老天一再给你机会，你这般不识，我还算背叛你。
Gel. Nasıl dövülüyor? Standart vuruyorum. Yemedim. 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 Ay pardon, fazla oldu.
我 说谁是妖怪，谁就 是妖怪。
Oha, ne yapıyorsun lan? İt.
你死！
Gel lan buraya. Al. Nasıl? Hop. Yemedim. Yemedim. Yedim. Gel buraya. Aa, o beni dondurdu. Al o zaman bunu.
<laughs> Ne yapıyorum lan ben? Bir tık böyle bir pikselleşme falan var gibi hissediyorum da. Niye? Ne yaşadım bilmiyorum.
斗战胜佛，你可知这长生不老的佛位，有多少人求而不得？
长生不老？ <laughs> 三界六道不就毁在这四个字上？
Sen vuramadın, ben aldım. O iki ne yapıyor bilmiyorum. Ne yapıyorsun oğlum? İn lan aşağıya.
孙悟空，你既不服管，
Ah acıdı it.
服猪吧！
Ah.
孙悟空，你既不服管，
Yemedim. Bu sefer yemedim. Bu sefer yemedim. Bu pikselleşme bende de var şu an. Onu dövüş bittikten sonra ayarlayacağım.
泼猴，支吾一人。
小外甥，这就是你说的单挑。
Velet sen buna düello mu diyorsun?
天 上阳光 扎眼的很，有种再和你舅舅去山里会会。
Maymun Kral.
这便是孙悟空的最后一个故事。他一生豪杰，平生最喜自由自在。纵然得了正果金身，却还是受不得天条繁荣，一心想着回来这里与咱共乐天真。 <laughs> 谁知他辞了佛位，欢喜还乡。有些人倒是越发放心不下。哎，这块石头啊，在山里出了不知多少时间。我打小听人说，齐天大圣的尸身就藏在里面。
他乃天产石猴，本有不生不灭的大神通，纵然不幸身死，但神魂没有完全消散，而是化为了六件灵物，各自逃遁，隐匿世间。这便是大圣六根的传说。
<laughs>
可惜数百年来，无人亲眼得见。唉，我老了，走不完这四周茫茫之地。
Ben artık yaşlıyım. Vay be.
但你们之中，数级会有天命所归，将他遗下的灵物一一寻遍。
O da sanki belli gibi ha?
待灵物尽数回归花果山之日，或是大圣复生之时。
6 tane yadigar var herhalde, onları bulmaya gideceğiz. Dört bir yana, diyarın dört bir yanına dağılmış. Evet, Black Myth Wukong. Bence çok sağlam bir giriş yaptı ki bir ufak yerlerde bir pikselleşme falan oldu ama onları çözeceğim. Şey gelsin, sahne gelsin. Hatta ben o kısmı çözdükten sonra da size şey yaparım. Bu arada ses kamera gelmiştir herhalde. Çözdükten sonra ben orayı keserim size. Görmezsiniz orayı. Ha, çözdüm diye de belirtirim ama. Birinci bölüm. Kara Bulut, Kızıl Ateş. Bayağı sağlam bir giriş yaptı. Bakalım. Ya beni sarar bu tarz oyunlar. Eğer sizi de sarıyorsa yorumlarda belirtin arkadaşlar.
走走走，有有有，单位铜钱做马牛，做 人哪比做妖好？
Daha hızlı gelsin. Yani haftada 2 geleceğine haftada 3 gelir, 4 gelir. Öyle düşünün.
不怕阎王命不休。哎，你看，缘到福自有。
<laughs>
哎，大哥，真是 有口福啊！
Köpek mi? Kurt mu? Tilki mi? Ne bunlar?
指不定是从哪个山头上滚下来的。
正好饿着，这桃倒是识趣儿。
Lan?
好个小猢狲，敢捉弄你爷爷！
Yapma ya.
今日定叫你知道知道厉害！
Bir DLSS açayım. Bakalım. Hop. Oh my god. Bu arada bir ufak bir bakacağım.
不 管来多少次，总是改不了这胡闹性子。
Okey. Tamam, ses kayması vesairemiz yok şu an.
Shift bildiğimiz koşma. Ha, shift yapar. Tamam. Öğretiyor oyun şu an. Bu ne? E. Yıllanmış ginseng. Olur.
刚念几句经文，
Sen nesin lan? Ağır saldırı. Ha, basılı tutuyorum. Bıraktığım zaman ağır saldırı. Tamam. Bu oymuş. Güzel. Çözeceğiz. Beraber çözeceğiz. Ben bu oyunu daha önce hiç izlemedim. Oynamadım. İlk defa sizlerle beraber bakıyorum. Umarım güzel bir oyunu. Onunla bir tık böyle bir boss fight döner gibi. Neymiş? Basılı tutarak saldırı yükle ve odak biriktir. Ağır saldırıyı başlattık. Basılı tutarak. Tamam, daha yeni muhabbet, evet. Hop. Gel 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 gel. Oha. Hop. Dur lan. Acımadı ki. Acımadı ki. O ne? Giden bir şey var oraya.
灵虚真人有令。
E, aç. Güzel. Minik altın parçası, iplik vesaire. Bir tık bir şöyle şeyi de andırıyor. Ha, bu arada evet. Rüzgar yol gösteriyor bu. Elden Ring'i andırıyor.
哎呀，发什么呆？
Kasa açılışı God of War andırıyor falan.
拔根毛来拜一拜。
Biliyorsunuz ki diğer kanalda, ilk kanalımızda, batan kanalımızda God of War bitirmiştik ve çok zevk almıştık. Gerçi orada çok oyun bitirdik yani.
哎，等等，哎呦，小神是黑风山的土地，在此候你多时。
Onların hepsi gelecek. Buraya da gelecek. Ne? Bu ne oğlum bu? Bu nasıl bir şey bu?
香，
Hıh demiş burnundan düşmüş.
香。
Yapma ya. Evet abi, bu arada çok benziyor birbirine.
再往前走，就是观音 禅院。
Guanyin Tapınağı var.
当年也是香火鼎盛，只可惜那场大 火哟。
İbadet edenlerle dolup taşardı. Yangında mahvolmadan önce.
后来呀，这禅院又被重建了，可人心若 是烧 没了，修好一座破庙又有什么用呢？
Çayınızı kahvenizi alın. Arkanıza yaslanın. Keyfinize bakın.
<laughs> 你不记得此地，此地却是有些东西惦记着你。来者不善，小猴子自求多 福。
İyi şanslar dilerim. İşin zor. Tamam, onu hallederiz. Bu arada beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hop. Lan ters tarafa yaptım. A. Dur öleceğim. Dur. Bir dakika bekler misin? Abicim bekle. Kafanı gözünü yaracağım şimdi. Daha yeni bir hareket yaptım. Nasıl yaptım bilmiyorum. Kurtlar ormanı. Tamam gel. A. A. A vuramadım. Niye yüklemedi? Neyse tamam, bir dahakine. Mantar alırım. Minik altın parçası kaya ruhu. Güzel. Kıvılcım 1. Aa, level muhabbeti var. Burada For'daki oğlum çok iyi. Çok severim o tarz şeyleri. Ne? Gen tayin olur. Sen nesin lan? Evet, şu an vur kır parçala modundayız. Güzel. Şuraları bir gezelim bakalım neler varmış. Aha. Sen nereye kaçıyorsun? Gel. Gel gel. Nereye gidiyorsun? Bir şey yapıyordu orada. Skanda biçim. Önemli eşyalar. Buradan atlarsak ölürüz herhalde. Ha evet. Atlatmıyor. Tamam. Mantar. Şöyle bu bölüm biraz hem keşif hem de böyle hikayeyi anlama. İşte ne oluyor, ne bitiyor, ne dönüyor. Onları çözme şeyinde olacak. Daha ilerleyen zamanlardaki bölümlerde artık abi şunu yap, abi bunu yap gibisinden yazarsınız. Hemen onları çözeriz. Çözmeye çalışırız. Çözeriz demeyeyim de. Boss musun sen? Gel. Al. Al bir daha. Hop. Ay, ah, acıdı. Aa, R ile can kullanıyorum. Tamam. Dur. Al.
Acıyor, acıyor. Öyle vurma, öyle vurma. Aa, acıyor. Dur lan. Heh, tamam. Gel. Yemedi. Al bunu. Al bunu kafana. Al. Al. Bir de şunu. Bir de bunu. Allah. Ne oldu? Aa. Bizim küçük bücür şey. Neydi bunun adı?
许久不用，没成想 这定身术倒 还好使。
Starburst'te bir tane eleman vardı ya. Yeşil cin. Neydi onun adı? Dondurma büyüsü hala iş görüyor. Vay. Sen onu bana versene.
既是花果山来的故人，教你一招也无妨。
Harbiden ya, öğretsene dayı bana.
来，速速把手伸来。
Hareketsiz kılma büyüler. Basit bir el hareketiyle düşmanın olduğu yere bağlar. Tamam, olur.
嗯，写好了。
Başta kullanıyorduk bunu.
日后遇到什么凶匪恶徒，只需要用这手一指，心里默 念一声“ 定”，就 能让对方动弹不得，你也可喘息片刻。
Elini onlara doğru uzat ve bu büyüyü kullan. Ne diyeceğiz? Rahat nefes alabilirsin.
只是小老 儿道行浅薄，这 定身效果不消片刻就会失灵。
Tamam. Ancak ne yazık ki benimki basit bir numara.
遇到些笨货倒还好用，你全当是挣个傍身的手段吧。
Olur olur.
嘿嘿，如今这些小儿真是目无尊长，别怕，用刚学的法术与他玩玩。
Şimdi Wingardium Leviosa diyeceğiz ona, durduracağız. Ah çok gaza geldim, gaza geldim. Bana ölmüşüm oğlum, tek attı ya la adam. Canım yarımdı ama nasıl tek attı? Yaz kızım bir. Bu arada tepemizde ölüm sayacımız var. Hemen düzeltiyoruz onu. Bir. Hop şöyle.
Tamam, bunu dövelim, ondan sonra bitirelim bölümü. Nerede? Neredesin lan? Git. Gel lan buraya. Aa, bu arada tamam. Tüsü yak. Dinlen, öz gelişim, öz gücün bilmem neyi falan filan, tamam. Tamam. Öğrendik. Elden Ring'deki mantık. Ha, geri mi gidiyorum ben? Yo, doğru gidiyormuşum.
大王和这人跪下来，
Al. Hop. Tamam. Bazen vuruş animasyonu çok uzun sürüyor.
识相点儿，我家大王爷有神通广大。
Ah, vuram. Taşladı. Tamam. Odaklandım. Tamam. Odaklanmayı kullanalım madem öyle. Oradaki zımbırtıyı almıştık. Tamam. Gel lan buraya. Yakala. Hadi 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 hadi. Hı. Hop. Yapıştır. Ah ah, zıplamadı. Oh my god. Hop. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Vur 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 vur. Ölecek, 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 ölecek. İşte bu. İki kıvılcım olduk. Yani ona artık level mı dersiniz? Seviye mi dersiniz? Kıvılcım mı dersiniz? Bu tarz şeyleri ne istiyorsanız yorumlarda belirtin. Devam edelim mi? Neyse, bu bölümü burada bitirelim. Ben sizi yorumlarda göreyim. Devam et etme gibisinden. Sizleri seviyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Yayını beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hadi görüşürüz. Dikkat edin.